Fiyatlar şu anda biraz normal da ama bakliyat olarak şey olarak peynir, zeytin şudur budur. Şu anda zepse biraz iyi yani. Zepse iyi ama diğer maddeler çok pahalı. Ama tabii bütün dünyada kriz var. Tabii Türkiye'de de kriz var ama buna da şükrediyoruz. Allah devletimize zaval vermesin. Allah başımızdan eksik etmesin.
Bu dünya buraya bakalım. Dışarı bizi ne ilgilendiriyor? Her şey pahalı. Alabiliyor musun bir şey ya? Alabiliyor musun? He, dünya bütün dünyaymış. Bir dünyayı ne karıştırıyorsun sen? Buraya bak.
Allah Allah, bu da geçer inşallah. Bu da
Pahalılıktan merhaba. Hayat pahalılıktan istediğimizi alamıyoruz. Ben yaşlıyım. Bu kadar pahalılıktan ne olacak? Sonumuz ne olacak? Allah hayır getirsin. Şükrediyoruz. Tabii ediyoruz. Etmemekte çare yok.
Millet umutsuz yani. Çaresiz. İstediklerini alamıyor. Dayı sen ne kadar maaş alıyorsun? Emekli misin?
Emekliyim.
Ne kadar maaş alıyorsun?
4000 lira alıyorum.
4000 lira. Yetiyor mu sana?
Çok şükür. Buna şükür. Buna şükür. Devletimizi Allah başımızdan eksik etmesin. Bu evet krizler var. Evet bunda bir pahalılık var ama yani
Amerika'nın oyunu mu? Amerika'nın oyunu mu?
Ya Amerika'nın bütün dünyada var yani. Amerika'nın da oyunu var. Evet Amerika'nın oyunu var.
Şimdi öyle diyorlar yani Amerika'nın oyunu.
Amerika'ya teslim mi olacağız kardeşim?
Dayıcım bırakalım bu işleri.
Şimdi
Fiyatların pahalanması Amerika'nın bize bir oyunu mu?
Tabii ekonomiye
Dışarının ülkesi. Ya bu ülkede değil. Bu ülkede samanı bile
Avrupa'dan mı geliyorsun? Tüm dünyayı biliyorsun. Krizde olduğunu. Avrupa'dan mı geliyorsun?
Bizim esnafımız da var.
Ya tamam da sen Avrupa'dan mı geliyorsun?
Esnaf
Yani dış ülkelerden bize ne? Bize ne?
Ya zamları esnaf mı yapıyor?
Ha.
Tabii esnaf da zam yapıyor.
Petrola gaza zam gelir, esnaf yapar hem onları.
2 liraydı patates.
Nasıl abla sen?
Öylelerine var ya, kriz geçiriyorum artık. Hak ediyorlar vallahi bak.
Patates 10 lira patates şeyden mi geliyor? Amerika'dan mı geliyor? Soğanları döktüler, tonlarca soğan döktüler, tonlarca.
Niye döktüler? Niye döktüler? Ay niye döktüler? Onu sen biliyor musun? Adam satamadı, satamadı. Mecbur dökecek.
Ya üretilmiyor da tonlarca patatesi şeye dökmüşler ya.
Adamlar üretiyor, adamlar üretiyor, satmaya çalışıyor 2 lira. Millet satıyor 10 lira. Niye şimdi adam mecbur dökecek? Emeği geçen patatesi üreten onlar, kazığı yiyen onlar gene. Ay bunlar ne biçim insan ya?
Sen tonlarca patatesi, soğanı.
Amca sen Avrupa'ya git, Avrupa'ya.
Ya Avrupa ile alakası yok. Bizim kendimizle alakası var.
Avrupa'ya git sen, Avrupa'ya.
Kendimizle alakası var. Şu memleket yani biz zamanında onları da gördük. İnim inim inledik dayı. İnim inim inledik. Şimdi havadan atıyorlar. Biz onları çok gördük. O atanları, işte atanları işte biliyorlar yani. O atanları çok gördük. Allah göstermesin.
Ben Almanya'dan geliyorum.
Almanya'dan geliyorum.
Orada da pahalılık var. Yani Bu kadar değil ama yani bayağı var. Ama burada daha çok var.
Oradaki ekonomik şartlarınız nasıl buraya göre?
Yaşam şeyim yok. Eğer elimi açarsam kesinlikle yaşayamam. Orada yani asgari ücretle geçinilemez orada.
Ne kadar orada asgari ücret?
Vardır 1500'ü geçmez.
1500 euro.
Ama eğer kirada oturuyorsanız kesinlikle hiçbir yani 800 eurodan hiçbir ev bulamazsınız. Yani kesinlikle 1500 euroyla geçinilemez orada. Çünkü kira 800 euro.
Kiralar niye arttı? Suriyeliler yüzünden arttı. Mesela kendi milletine 1500 lira vereceğini Suriyeli'ye 3000 liraya veriyor. Ve kendi milletim ev bulamıyor oturacak.
Ben bayağı.
Suriyeliler, Afganlar, kiralar o kadar arttı ki 3 tane yetimim var, anneme babama sığındım çocuklarımla.
Almanya'da 1500 euro, 3000 euro.
Kira veremiyoruz yani.
Adam
Ki insanlar da geliyor burada tatile. Ben Türkiye'mdeyim, tatile gidemiyorum. Sen Avrupa'yı katma. Avrupa'dan geliyorlar tatile ta.
Tatili bırak, evimize ekmek alamıyoruz, ekmek.
He? Sen onu konuşma.
Tatili bırak yani.
Avrupa'dakiler maaşını sadece geliyor burada tatil yapıyor ama. Bak biz yapamıyoruz onu.
Her şey atik
Kendi ülkemde tatile gidemiyor.